Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon 8, sezon 9, sezon 10 Dünya Nasus 1.si. Platinelo'dayız abi. Karşımızda 225K isim var. Girdiğim ürünleri sağ tarafta görebilirsiniz. İlginç bir eşleşme olacak. Karşıdaki Rengar 300K, Soraka 300K falan. Bayağı OTP'lerin olduğu bir maçtayız. Dokuma zırhın yanında 4 tane pot aldım. Nasus sorunsalında ne yapıyoruz hemen anlatayım. 6 levele kadar sabırla bekleyip 6'dan sonra rakibimizi kesiyoruz. Sonrasında rakip kuleyi alıp hepsinin içinden geçiyoruz. Ama yani burada büyük milyonu alamadım. Bu biraz üzücü oldu. Bir tane daha Q'ya verdim. Bekleme süresi 1 saniye daha azaldı. Atlar mı bana? Atlayıp W basabilir minyonla. Yavaş yavaş farm alıyoruz. Güzel dürtüyor bu arada. Normal başka bir şampiyon olsa bu kadar canım gitmezdi. Mesafemi sürekli koruyacağım burada. Yaklaştığım anda bayağı hasar verecektir o Q'sunu tutturabilirse. Sadece son vuruş yapalım. Bakın potlarımı hep basıyorum. Canım her zaman yarıdan üstte. E'mi attım, kemik zırha gitti. Birazcık da canını aldık. Minyonlara değmese biraz daha güzel olabilirdi tabi. Buna Q atacak aynen. Q'larını böyle minyona atarsa ben de kolayca gelir stack alırım. Yan karşımda Rengar var sanıyordum. Lee Sin'i jungle diye düşündüm. Bir baktım Lee Sin top lane. İlk defa sanırım karşıma geldi. Bayağı zorlayacağına inanıyorum. O yüzden hani bu videoyu çekiyorum. Lee Sin'in Q'su olsun W'su olsun üzerine ulti basıp sizi geriye doğru ittiriyor. Adama engage de atamıyorsun. Sadece onun engage atmasını bekleyip sonrasında bir şeyler yapabiliyorsun. Lee Sin gerçekten illet bir eşleşme. 34 milyon 15 milyon. Minyon da kaçırmıyor eleman. Bayağı iyi oynuyor. Hiçbir türlü agresiflik yapmadım şu ana kadar. Bekliyorum. Stacklerimi kasıyorum. O da gelip böyle tarih yükünü falan almaya çalışacak. Mantıklı olanı yapıyor. E'mi attım. Minyonlarımı temizlemeye devam ediyorum. Şöyle gelip bir tane kafasına vuralım. Kemik zırhı gitsin. Stack sayım birazcık az ya. Oyun başında bir de arkadaşlar. O ne oluyor lan? Bu bizdenmiş. Tamam hadi base'ini at kardeşim sen ya. Önünde bekliyorum seni. Şey dedim hani, Hecarim'in canı bu kadar az nasıl bana gank atabiliyor? Hecarim bizim takımdan olduğunu unuttum. Lee Sin 6 level, burada bir şeyler deneyebilir. Bu sefer büyük minyonu da alabileceğim. Abi halen burada Rengar ya. W attım. Alet bastım. Bir daha mı deneyeceğim? 6 olamadım. Flash'ını da aldık Lee Sin'in. Bunda flash'ını aldım. 6 olsaydı multi açıp ikisini birden kesecektim. Benim için inanılmaz word. Çünkü bakın tüm eşyalarımı alabildim. Geçmiş olsun rakip takım size. Benim bir halen teleportum var yani. Niye böyle bir hata yaptılar bilmiyorum. Bence hayatlarının hatasını yaptılar. Hemen biraz aldığım eşyalardan bahsedeyim. Beni ilk defa izliyorsanız. Tanrıçanın gözyaşı sınırsız mana için. Sınırsız mana eşittir sınırsız stack. Pırıltı Q'muzu güçlendiriyor. Ayakkabı da zaten mobillik için. Nasus için mobillik çok önemlidir. Maalesef birazcık koridoru ittirdim. Tehlikeli bir durumda olabiliriz. Rengar topside'e çok fazla uğradı. Bir daha gelecektir bence. Ya da benden yük alıp Bir daha gelmeyecek mi? Tartışılır. Kemik zırhını alalım. Büyük minyon da alalım. Şu anda Lee Sin'in ultisi yoktur değil mi? Gelmemiştir herhalde. Q atalım kafasına. Oha, üzerime oynuyor. Çok ilginç bu arada üzerime oynaması. Ben hızlı bir base atacağım arkadaşlar. Ayakkabıyı da bitirmek istiyorum. Hadi ayakkabıyı alalım. Sonrasında devam edelim buraya. Umarım totemi yoktur. Var gibi gözüküyor. Ben sabrederim sonuna kadar. İonya çizmesi bitti. Hemen ilerliyoruz tekrardan. Bir kule altında alabilir. Yerimi gördü çünkü. Geldi kulemizden altın alıyor. Şöyle bir yavaşlatsam. Girmeyi denesem ulti atar mı? Kesin ulti atacak şimdi. Hecarim de geliyor. Kaçma şansı bayağı düşük. Önce kimi öldürüyoruz acaba? Soraka ultisi bitirdi bizi ya. Neyse onu da alırsın hadi. Oğlum yeme o taktikleri. Oradan da asist güzel. İttir yazalım. Bakın burayı da pingledim. Orayı da ittirmesi lazım. Şöyle bir tane daha hazır eşyası aldım, ilerliyorum. Harika oldu burası. Hemen bir vadiye ilerleyelim. Rengar gerçekten top lane'e çok fazla geliyor. Bu birazcık beni sinir etti. Takıma bakalım. 3 defa ölen mid lane'imiz var. Bunlar 2 defa ölmüş. 2 kill'leri var. Bot lane'imiz iyi aslında. Ormancımız da iyi. Ben buna gelirim. Rengar da ejderi alıyor maalesef. Ama ne yapıyorsun ya? Beni uğraştırdı vadi alırken. Şu an bayağı bir stack kaybettim. Vadiyi de bana vermedi. Bu da oluyor arada arkadaşlar yani. Çok siniriniz bozuluyor. Şu an bozuldu benim. Hiçbir şey alamadım ve bayağı minyon kaybettim. İki kule altınımız gitmiş, bakalım ne yapacağız. Belki şey diyebilirsiniz hani salmak zorunda mı falan ama beni uğraştırmasaydı madem, almayacağım deseydi. Geldik, güzel güzel farmlıyoruz. Burada böyle şansını çok zorluyor bu arkadaş. Her seferinde de bu ulti atacak bana. Yat bakalım. Ayakkabı almış ama bakın ben ayakkabıyı geliştirdiğim için adama yaklaşabildim, yetişebildim. Üzerine bu ayakkabının şöyle bir özelliği var. Sihirdar büyüleri daha hızlı geliyor. Teleportum ve hayaletim gelecek. Adamın ignite'i belki anca döner. Tarih büküyle buradan kule altınları alacağız. Doğmasına 6 saniye var. Sylas da gelmiyor gibi. Tamam, aldım burayı da. Güzel. Bir hızlı base atalım. Lane bana doğru gelecek yine. Buzul kalkanı bitirdim. Hemen yanına bir tane şunu aldık. Buradan da yetenek hızı ve can kazanıyoruz. Çok önemli bu. Yeri gelince Lasindiren'i bitireceğiz. Sonrasında şöyle bunu bitireceğiz. Birazcık daha can eşyası kasar. Rakibe göre eşyalar seçeriz. E'mizi attık. Kemik zırhını aldık yine. Rengar'ın burada olduğunu düşünüyor gibiyim ben. Botta da olabilir.
Acaba nerede? Bence bende ya. Baksana botta olsa oynardı oraya. Yo, middeymiş. Atla lan hadi. Ulti atacak. Klasik. Oyun boyu aynısını yapacak bana ya. Ultisi çok erken geliyor. Hecarim de bota vadi açmış. Güle güle kullan o vadini kardeşim. Ya şu kaybeden bot lane'e niye vadi açıyorsun ki? Rengar da kesin bana geliyordur. O yüzden ittirmeyeceğim. Bekleyelim biraz. Bak şu totem bayağı önemlidir. Rengar çünkü buradan gank atar. Şurada da olabilir. Bir ping atalım buraya. Minyonları tutmaya çalışıyorum ama beni bir güzel engelledi. Dakika 14'e geliyor. Aslında bıraksak Lee Sin'e base attırsak daha iyi olur. Şu an base atacak gibi zaten. O vadi bende olacaktı. İlk kuleye alacaktım. Üzerine kule altınlarını alacaktım ve rakibe geçmiş olsun diyecektik. Biliyorsunuz zaten önceki videolardan ne olduğunu. Hayaletim gelene kadar oynayamam. Beni Rengar'a çekiyor. Çok belli etti şu an. Evet bakın gördünüz mü totemin ne işe yaradığını. Bir tane şöyle Q atayım sana. Adamın daha geldiğini bakın şunu yazarak anladım. Çünkü çok belliydi orada olduğu. Hissediyorum böyle örümcek hisleri. İlerledik bakalım. Şuraya bir ping atalım. Evet Lee Sin de oraya gitmiş. Bu da demek oluyor ki kulesi benimdir. Hemen bakın minyonları Q ile stackliyorum yavaş yavaş. E atmama gerek bile yok. Manam bitecek çünkü. Aslında atabilirmişim. 2 milyonu aldık. Bunu da aldık. Ah be, keşke kule altını alabilsem. Oha, 550 altını Kai'Sa'ya mı verdi gerçekten? Tebrik ediyoruz. Yani Kai'Sa Soraka var. Gerçekten zor bir oyun olacak. Maalesef Ejder de gidiyor. Ben burada biraz daha devam edeceğim. Şurayı da bitirelim mi güzel. Belki beni kule altına falan atar. Ama büyük bir yonu aldım, devam etmeyeceğim. Aleti bastım. Sylas geldi çünkü. Az bir şey devam ettim. Hemen Sylas geldi. Klasiktir bu. Buradan vadiye gidelim o zaman. Teleportumuz da var. İlah sindiren bitti. Bir tane totem aldım. Bir tane tarayıcı alsam mı? Alalım hadi. Şuraya bir teleport attım.
O TP Lee Sin'i bu şekilde büküyoruz arkadaşlar. Bence lane'i kazanan ben oldum. Çünkü hem kulesini aldım hem adamı solo killledim. Daha ne olsun. Buradan da vadiye ilerliyorum. Çalmak için girişimlerde bulunacaktır. Hatta bak buraya da şey atmış. Toteme asla vurmayacağım. Yerimi belli eder. Hatta E bile atmayacağım. Bazen o bile yerinizi belli ediyor. Ama Lee Sin buraya gelecektir ya bunu çalmaya. EQ 300 altınımızı aldık bir güzel. 500 vuruyorum tam. 674. Bak bak bak, kulemi almak için ne yapıyor? Ultini at bakalım sen. Neyse, bu kadar minyon varken Lee Sin kovalamam. Adam hiç eğlenmiyor bence. Neden böyle soloya Lee Sin almış ki? Birisi mi geliyor sanki, bir orman bitkisi kırıldı gibi. Evet, Soraka move'luyor. 9-2-3. Bak şunun asisti var, skoru var. Bu adamlar da iyi durumda. Bu oyunu bayağı kaybediyoruz. 2 tane de ejder vermişiz. Hiçbir türlü kazanmıyoruz. Hep beraber göreceğiz ne olacak. Ekko zaten fidliyor. Perma fidliyor. Lee Sin de lane'de duracağına çok inanmıyorum. Karşıma hatta bir süre sonra Sylas falan gelecek. Lan bari elemanları bana çekmeyin. Gerçekten elemanları bana mı çekiyorsunuz ya takım? Tamam, bunu da bitirdik. Bottan devam edelim. Mid'de tek olan Kai'Sa'yı kesebilirsem çok iyi olur ama Soraka ulti atacaktır. Exhaust'u var, ultisi var. Böyle aletim bastım, koşuyorum. W'yi bir verebilsem sana. Nereye attı lan flash'ı? Exhaust atıyor bir de ya utanmadan. 600 altın. W'muz son seviyede, saldırı hızını sıfıra düşüreceğiz rakibin. Donmuş yürekle W birleştirince mükemmel bir combo oluyor. Stack sayımız 405, gayet iyi. Bak ne yapıyorsun orada canım benim ya. Artık ölmesem mi Ekko? Ejder savaşı çıkacak. O yüzden burayı pushlayacağım bir. Karşıma ya iki kişi gelecek arkadaşlar ya da ejderi almaya gidecekler. Ben de iki tane kulesini alacağım rakibin. Devam ediyoruz. Gerçi ejderin çıkmasına var. Biraz daha bekleyebilirim. Ejder'e oyna yazdım. Böyle vurduk kafasına. Ama senin saldırı hızın bile bana yetmez ki. Bak geldi iki kişi dediğim gibi. Bunun bir saldırı hızını kıralım. Vadi gidiyor.
Gördüğünüz gibi. Ama vadiyi de verdim. Bu çok kötü oldu ama ya. Şöyle ikisinin de ultisini aldım. Takımı 3. ejderi bu şekilde kazandırmış oldum. Dediğim gibi vadinin gitmesi aşırı kötü oldu. Ama sıkıntı yok. Yuumi ne yapıyor ya? Çaldırdı. Bunun için mi öldüm ben ya? Harika bir takımımız var ya. Ben burada bir de ölüp şimdi baronu veririm bir güzel. Daha da iyi olur onlar için. Bir base atalım hemen. Evet, Rengar geldi. Tarayıcımı bastım. Burada bir fight dönüyor. Bakalım ne olacak. Vayne'imiz bir de şey diyordu. Vayne banlamayın falan diyordu. 3-8. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takımımız. Baron'u da verdik. Abi bir insan nasıl 10 defa ölebilir ya? 24 dakikada 10 defa ölmek nedir ya? Sen de yeter artık, totemleri uçup durma. Kai'Sa'ya güveniyormuş. Şaşırırdım zaten madem dümdüz girse. Bizimkiler ne yapmış? Onlar da Sylas'ı kesmiş. Güzel word. Adam bakın 400 altın veriyordu. Ben hiçbir şey vermiyordum. 4 item olduk. Kazanacağız. Bak adamlar Ekko'ya bakar mısınız ya? O kadar boş bir adam ki. Vayne Lee Sin'e vuruyor. Evet, bence de. Kesinlikle Rengar'ın dibine gir ve Lee Sin'e vur. Aa, Soraka basamadı. Gel buraya gel. 750 altın daha. Halet. 700 altın daha. Tarayıcı bastım. İlerliyorum bot lane'den. Kai'Sa Sylas gelebilir. Gelsinler. Yine bir ejderi pingledik. Acaba eşya olarak ne almalıyım? Kai'Sa gelecek buraya. Şu kuleyi pingleyelim. Oha, 600 altını bana saldılar. Üzerine bu kule bir ekstradan altın veriyor. Son dakikalarda kaç altın kastım acaba? Bir daha ejderi pingliyorum. Ruh ejderi. Lütfen gelin. Gelen giden yok ki. Ben de base'imi atayım o zaman. Bir omurga çekelim mi arkadaşlar? Çekelim. Teleport attım buraya. İyisine oynamayacağım. Soraka'ya oynayalım. O da öldü. Buna girin. Bunu da çaldırmadık değil mi? Aa, vurmuyor, kimse vurmuyor. Niye omurga aldım bilmiyorum ama bence işime yarayacak hissediyorum arkadaşlar. Hiç son vuruş falan yapmayalım. Direkt öldürelim. Kulemiz zarar görmesin.
Mid'den bayağı bir wave geliyor. Orayı durdurmam gerek. 16 level olacağım. Herhalde buradan oyunu kazandık ya. Birazcık da arkadaşlar shutdown gold'u toplamayı bilmeniz lazım yani. Orada nasıl patır patır gold'ların hepsini aldım. Niye geldi şu an buraya? Minyon biriktirip bunlarla birlikte gitsem nasıl olur? Hepsi bana doğru geliyor. Ekko da bottan gidiyor. Pingleyelim şöyle bir. Aha Rengar. Burada yapmam gereken push'a devam etmek. Ekko'ya biraz avantaj sağlayalım. Hatta teleportum olsa Ekko'nun yanına atardım. Bizimkiler ölmezse iyi olacak. Base atalım. Gerçi ölmediler lan. Hecarim'e bak sen. Yuumi Hecarim olunca tabii. Minyonlar gelmeye devam ediyor. Buradan da bir 600 altın alacağız. Geldim. Kule altını alıyorum. Bu maç beni biraz terletti ya cidden. Saçma sapan win alıyoruz şu an. Buraya da oynayalım. Gerçekten beni kovalayacak mısın sonsuza dek? 2 daha iyi asist aldım. Harika. Niye bu kadar hasar yiyorum peki? Kimden yiyorum bu hasarı? Şimdi Lee Sin ve bu eleman çok vurmuş. Bu da mixed, yani karışık hasar atmış. Bir tane de ölü adamı zırhı alalım. Bu build'imiz bitsin. En son ayakkabıyı da Ninja Tabisi yapacağım. Bizimkiler baronu alıyor. Alırsınız lan. Hecarim'e güvenemediler. Aha girdi adam içeri. Soraka'yı ne zaman fark edecekler? Mid'e teleport atıp bir bitirmeyi deneyeceğim. Aa ulti basmadı. Teleportumu attım. Saldırısını 1'e düşürdüm. Bu niye hile vibe'ı verdi bana? Çok hızlı vuruyor. Aa Tarip orada patladı.
Arkadaşlar bir Nasus sorunsalının daha sonuna geldik. Gördünüz, inandık, başardık ve taşıdık oyunu. Hecarim beni sinir etti ama kazanmasını bildik. Artı 16 LP geldi. Nasus S kazandık. 999 yazıyor lan, şu puana bakar mısın? 7-6-4 oynadık. 25.400 hasarımız var. 16.487 altın kasmışız. Hasar tablosunda Hecarim kardeşimiz bizi geçmiş. O vadi var ya, al sen. Neyse bir şey demiyorum. Kulelere toplam hasarda 16.800'de kocaman bir gökdelen dikmişiz. Elimden geleni yaptım arkadaşlar. Yani şu bot lane'e bakar mısın? 15 defa ölmüş. Şu adam 13 defa ölmüş. Hecarim Yuumi içine aldı. İkisi beraber oynadığı için de Hecarim sonradan oyuna döndü ve taşıyabildi zaten. Eğlenceli bir oyundu. Oyunu çok tuttuğum yerler vardı. Oraları özellikle izlerseniz sevinirim. Hani şimdi normal izleyen birisi şey diyebilir. Hecarim taşıdı kardeş, sen mi bir şey yaptın ki falan diyebilir. Aslında oyunu o kadar çok etki ettim ki. O ejder ruhunu vermemek. Bir sürü hareketim vardı da neyse. Ego kasmayalım. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Umarım nasus sorunsalı işinize yaramıştır. Sizlere bir şeyler katabilmişimdir. İşinize yaradıysa lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bu yıl 100.000 abone olacağız. Her videonun sonunda söylüyorum, lütfen abone olmayı unutma bak. Bazen unutuyorsunuz. Aboneyim sanıyorsunuz. Bir kontrol edin alt taraftan. Öpüldünüz. Tao kaçar. Hoşçakalın. Bay bay. Yorumlara başka hangi sorunsallar gelsin lütfen yazın. Hepsini tek tek okuyorum. Hepsini çekmeye çalışıyorum. Yani sıra sıra arkadaşlar. Her gün bir tane çektiğim için, bazen de böyle çok OP hero'ları çekmek istediğim için tüm sorunsallar bir anda gelemiyor. Hepsini atacağım ama. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.